17. yüzyılda Akdeniz'de korsanlık. Denizler, fetihler, korsanlar, esaret, politika, yayılmacılık ve bölünme. Adrian Tinniswood. Kitap Önsözü. Korsanlar tarihtir. Benim onlara olan takıntım ise 10 yıl önce bir 17. yüzyıl İngiliz ailesi olan Verney'leri araştırmamla başladı. 1608 yılında Sir Francis Verney adlı bir derebeyi kaynanasıyla anlaşmazlığa düşünce henüz 20'sine basmamış olan karısını da alıp Kuzey Afrika'ya gider ve Müslümanlığı kabul ederek Berberi kıyıları korsanı olarak kısa fakat çarpıcı bir ün kazanır. Açıkça bu işin aslını öğrenmek istedim. Ayrıca İslamiyet ile Hristiyanlığın kesiştiği bu bölgedeki dönmeler toplumunun apayrı iki dünya arasında nasıl olup da böylesine ellerini kollarını sallayarak dolaşabildiklerine merak sardım. Bu sorulara cevap ararken de elinizdeki kitabın yazılmasında rol oynayan hikayeleri keşfetmeye başladım. Bunlar cesaretin, acımasızlığın ve ihanetin olduğu kadar kahramanlıklar ile hainlerin göz açıp kapayıncaya dek soğuk savaşın casusları gibi saf değiştirebildikleri hikayelerdi. Çok geçmeden açık deniz soygunculuğunun sandığım gibi özel bir teşebbüs olmadığını, gerçekte bu suçun arkasında devlet ve devlet teşviklerine dayalı mükemmel bir sistem olduğunu, bunun da kamu ile özel sektör ortaklığının bir erken dönem örneğini oluşturduğunu keşfettim. Ve sonra 17. yüzyıl boyunca 1 milyon dolayında Avrupalı'nın, bir o kadar da Kuzey Afrikalı'nın özgürlüklerini ellerinden alan Akdeniz'deki köle ticaretinin o müthiş ekonomik önemini kavrayıverdim. Bendeniz Berberi korsanları hakkındaki birbirleriyle örtüşmeyen hikaye kümeleriyle boğuşurken çağdaş korsanlara ilişkin haberler de basında boy göstermeye başladı. İlki Endonezya'daydı. Onu Batı Afrika kıyılarının açıklarında küçük tekneleriyle balıkçı gemilerini kaçıran Nijerya korsanları izledi. 2007 yılına geldiğimizde haftada ortalama 2 saldırı yaşanırken bu sayı 2008'in ilk ayında günde 2'ye yükseldi. Fakat ilgimi asıl çeken Somalililer oldu. Nijeryalılar ile aynı taktikleri uygulayan, aslında bunlar üzerinde çalıştığım Berberi korsanların taktikleriydi. Silahlı Somalili gruplar 1880 millik uzunluğuyla Afrika'nın en uzun kıyısı olan Somali açıklarından geçen ticaret gemilerine saldırmaya başlamışlardı. Silahlarının bazıları gerçekten farklıydı. Palalar ile kancaların yerini paslı Kalaşnikovlar ve karleş el bombaları almıştı. Ama geriye kalanı 400 yıldır hiç değişmemiş gibiydi. Şok, dehşet ve yıldırma hala geçerliydi. 2008 yılı boyunca Somali korsanları açık denizlerde 130 soygun gerçekleştirdiler ve çok sayıda soygun girişiminde bulundular. Eylül ayında bir Ukrayna gemisi içindeki uçak savarlar, roket atarlar ve Rus yapımı tanklarla birlikte kaçırıldı. 2 ay sonra korsanlar bu kez bir uçak gemisinin 3 katı büyüklüğünde 150 milyon dolar değerindeki Sirius Star adlı dev bir tankeri ele geçirdiler.
Korsanlar tarih miydi? İşte tarih tekerrür ediyordu. Ben 17. yüzyıl boyunca bir avuç adamın küçücük tekneleriyle bordaladıkları gemileri asma asma merdivenlerden tırmanarak nasıl ele geçirdiklerini ve o asrın dünyasına nasıl haraca kestiklerini yaza dururken bir yandan da televizyonumdan aynı araçları kullanan bir avuç adamın 21. yüzyılı nasıl haraca bağladığını izler oldum. Kaptırdıkları MV Faina adlı gemilerini geriye alabilmeleri Ukraynalı sahiplerine tam 3,2 milyon dolara patladı. İçindeki mürettebatı ve 2 milyon varil ham petrol yüküyle Sirius Star için ödenen fidye ise 3 milyon dolardı. O kış, yani 2008-2009 kışı dünyanın dört bir yanından Londra'ya gelen deniz sigortacıları Afrika korsanlığı sorununu tartışmak amacıyla burada toplandılar. Önde gelenleri Somalili korsanları çağdaş gemiciliğin baş belaları olarak lanetliyor ve onları haşerat olarak tanımlayarak uluslararası toplumun ödün vermeden sert tepki göstermesini talep ediyordu. Tıpkı 17. yüzyılda ve şimdi Londra'da yaptıkları gibi. Bu arada gemi sahipleri de tıpkı 400 yıl önce Berberi kıyılarından uzak durmaya çalışan gemi sahipleri gibi Aden Körfezi'nden uzak durmaya çalışıyordu. Çok büyük tonajlı ham petrol gemilerinin sahipleri Süveyş kanalını kullanmayı reddediyorlardı. Gemiler ya Ümit Burnu'ndan dolanıyor ya da küresel ısınma sayesinde tarihte ilk kez buz kırıcılarından yardım almaksızın Rusya'nın Kuzey Denizi kanallarını aşıyorlardı. Filipinler vatandaşlarının Somali sularında yol alacak gemilerde çalışmalarını yasaklıyor, diğer ülkeler ise risk bedeli olarak çift ücret ödemeyi göze alıyordu. Bu arada İran ve Pakistan vatandaşlarının da cihadı yaymak ve El-Kaide'yi desteklemek için Somali korsanlarına katıldıkları yolunda haberler geliyordu. Cumhuriyetçi bir meclis üyesi 2009 yazında Amerikan Temsilciler Meclisi'nde olağan bir saldırı karşısında bir korsanı öldüren ya da yaralayan Amerikan vatandaşlarına dokunulmazlık sağlanmasını öngören bir yasa tasarısı sunmaktan geri kalmadı. Korsanlar kendi toplumları tarafından kahraman ilan edile dursun, uluslararası toplum donanmalarını bölgeye gönderiyordu. 2009 yılında Amerikan donanması tarafından Aden Körfezi ve açıklarında korsanlığa karşı çok uluslu bir deniz gücü oluşturuldu. Amerika'nın 5. Filo Birleşik Görev Kuvveti 151 Atalanta operasyonu için güçlendirilirken Avrupa Birliği'nin tarihinde ilk defa bulundukları bölgedeki korsanlık ve silahlı soygunculuğa son vermek amacıyla bir deniz operasyonuna katıldığı görülüyordu. Norveç, Çin, Rusya ve Güney Kore de bölgeye savaş gemisi gönderen devletler arasındaydı. Onları Hindistan, Pakistan ve Türkiye izledi. Avrupa Birliği üyeleri için bir fırsat olarak gördüğü Atalanta operasyonuna katılmaya can atan Hırvatistan'a katılma izni ancak ele geçireceği korsanların insan haklarına saygı göstereceği sözü alındıktan sonra verilecekti. Japonya bile pasifist anayasal yapısını gevşeterek iki destroyerinin ortak gücüne katılmasına yeşil ışık yaktı.
2009 yazına gelindiğinde 22 ülkenin savaş gemileri, uçakları ve askeri personeli dünyanın o güne dek tanık olduğu korsanlık karşıtı en büyük operasyonu uğruna okyanusta 2 milyon metrekarelik bir alanda devriye gezmeye başlamışlardı. Ama bütün bunlar hiçbir işe yaramadı. Hala da öyle. Üstelik geçmişteki başarısızlıklarla benzer sebeplerden. Berberi korsanlarıyla da kanıtlandığı üzere uzun vadeli çözümler ancak karada sağlanabilir ve bu da korsanlığı yasal bir faaliyet olarak gören kültürlerde köklü değişiklikler sağlamak da mümkün olabilir. Ayrıca 17. yüzyıl Berberi korsanları ile 21. yüzyılın Somalili yoldaşları arasında bir başka paralellik daha var. Batı'da kendi anayurtlarında olmamasına rağmen her iki grupta Karayip korsanlarının Errol Flynn'ın romantik öykülerle beyaz perdeye taşıdığı Henry Morgan ile Kaptan Kidd'in büyüleyiciliğine erişememiştir. Çünkü o korsanlar tarihçilerce herhangi bir davaya adanmamış kahraman asiler, coşkulu anarşistler ya da ateşli demokratlar, öncü Marksistler ya da öncü kapitalistler, eşcinsel haklarının ve ırk eşitliğinin teşvikçileri olarak değerlendirilip hain sayılmak yerine hatırlı ayrılıkçılar olarak alkışlanmışlardır. Oysa ne geçmişte ne de günümüzde Afrika korsanları böyledir. Beyaz Batı onları uzlaşmaz öteki, otoriteye baş kaldıran asilerden ziyade adi suçlular, cesur Robin Hood'lardan ziyade zaten bu da bizleri Nottingham Şerifi yapardı, alçak hırsızlar olarak görmüştür. Berberistan'ın o eski korsanları kendilerini Hristiyanlığa haddini bildirmek amacıyla deniz cihadı yapan mücahitler olarak görürlerken Hristiyanlar da onları dünya egemenliğine kalkışan şeytanlar olarak tanımlamaktaydı. Günümüzün Somali korsanlarının reislerinden biri asıl deniz soyguncularının balık stoklarını çalanlarla kıyı sularını kirletenler olduğunu söylediğinde hemen dişlerimizi gösterip üzerine savaş gemileri yolluyoruz. Gizli bir ırkçılık ve daha açık gözüken bir İslam karşıtlığı Kaptan Blood ya da Jack Sparrow'un Kuzey Afrika Müslümanları olarak hayal etmemizi ve onları popüler kültüre yerleştirmemizi zorlaştırıyor. Günümüzde çekilecek bir korsan filminde küçücük bir Somalili çetenin Dünya Birleşik Donanmalarının gücüne karşı koyabildiğini hayal edebilmek de aynı şekilde zor olacaktır. Buna karşılık başka bir Kara Şahin Düştü filminin Aden Körfezi'ndeki düşmanlara karşı savaştığını hayal edebilmek ise çok kolay. Korsanlar tarihtir. Korsanlık tarihi ister Berberi kıyılarında ister Somali Yarımadası'nda açıklarda olsun bizlere neyi gösterir? Bunu asla öğrenemeyecek miyiz? Kendi kahramanlarımızı yaratamayacak mıyız? Yoksa şeytanlar rollerini çok mu iyi oynuyor? Her şeyin ötesinde korsanların tarihi bizlere şeytanların da insan olduğunu gösteriyor.